Engeller koyalım ki millet başını örtmeye çekinsin. Hakim olamam, doktor olamam, mühendis olamam, görev alamam, çalışamam, çalıştırmazlar. Böyle bir atmosfer meydana getiriyor. Böylece yeni genç kızlar başını örtmeye korksun. Örtünmeyi düşünenler korksun. Yani tüm devletler insanları korkutuyor. Halkını korkutuyor. Hani hakimiyet milletinde İslam'ın gelişmesinden korkuyorlar. Almanya'da başörtülü bir kadının hakimlik savcılık için yaptığı başvuru, duruşmalarda başörtüsünü çıkarmayacağını belirtmesi nedeniyle reddedildi. Mahkeme de red kararını haklı buldu. Hani Avrupa'da demokrasi vardı, hani herkes özgürdü, hani fikir ve ifade hürriyeti vardı, inanç hürriyeti vardı, inancını yaşama hürriyeti vardı. Şimdi İslam'a göre başörtüsü farz mı değil mi? Farz. Yani bu kadın kendisi mi uydurdu başörtüsü diye bir şeyi? Hayır. Bu dinde var mı? Var. Yahudilikte var mı? Onda da var. Hristiyanlıkta var mı? Onda da var. Hazreti İsa Aleyhisselam Hristiyanların kutsal metinlerinde der ki, başını örtmeyen kadının saçını usturaya vurun. Evet. Hristiyan alimleri bunu açıklayamıyorlar. Anlaş, anlayamıyoruz diyorlar. Neden böyle söylüyor? Bal gibi de anlıyorsun. Bal gibi de anlıyorsun. Sizin de rahibelerinizin başı örtük değil mi? Hazreti İsa işte onu söylüyor. Başörtüsünü emrediyor. Dolayısıyla Yahudilikte de var, Hristiyanlıkta da var, İslam'da da var. Ee, Alman devleti nasıl olur da bunu görmezden gelir? Bu Müslüman hakim ya da savcı. Ee, kendi dininin gereğini yapıyor. Alman devletinin buna saygılı olması gerekmez mi? Bu dininin gereğini yapıyor. Dinde, de, dinde bu var. Hani olmasaydı Alman devleti diyebilir ki kardeşim senin dininde böyle bir şey yok. Sen kendin yapmaya çalışıyorsun. Yani e, ben de buna izin vermiyorum. Dininin gereği değil yani. Ama dininin gereği, kadın dininin gereğini yapıyor. Yani İslam'da kadın hakim oldu mu, savcı oldu mu başını örtmez diye bir şey mi var? Efendim işte o zaman hakimin, savcının görüşü belli olur.
Yani mesela Müslüman bir işte insan olduğu belli olur. E zaten belli, adından da belli. O zaman adını da değiştir. Adından da belli zaten. Ondan sonra e, açık saçıklık peki bir şey ifade etmiyor mu? Onu niye kabul ediyorsunuz? Başını örtünce kimliği belli oluyor. Başını örtünce işte mahkemede taraf tutmuş gibi ya da insanlar öyle beklerler. Hani o hani Müslüman bize herhalde kıyak çeker gibi düşünürler. E, bunun aynısı baş açıklar için de söz konusudur. Baş açık kadın o zaman e, Müslümanın aleyhinde, kafirin lehinde karar vereceğinden şüphe edilir. O zaman başı açık olana da izin verme. Kapalıya da izin verme, açığa da izin verme. Ne yapacaksın? Sonra kadın mı? Bir de erkek var. Almanya'da mesela tam bilmiyorum ama mesela e, sakallı hakime, savcıya izin var mı? Bilen var mı? Yani hakimin, savcının sakallı, bıyıklı olmasına karışıyor mu Alman devleti? Hiç sakallı hakim, savcı, bıyıklı hakim, hakim, savcı gördünüz mü? Şimdi varsa diyelim ki mesela, o zaman o da e, yani Müslüman kimliğini göstermiş oluyor. E ama sakal başkaları da bırakıyor. Komünistler de sakal bırakabiliyor. Yani diyelim ki Müslüman olduğu isminden belli. İsmini mi değiştirecek? Bundan dolayı başörtülü kadın hakim ve savcıya görev verilmemesi e, onların kendi kanunları açısından da haksızlıktır. Kendi değerlerini inkar ediyorlar. Demek ki Almanya'da korku başlamış. Müslümanlar çoğalacak diye ödleri kopuyor. Yoksa bunu yapmazlardı. Avrupa'nın özgürlüğü demek ki orada İslam zayıfsa özgürlük veriyor. İslam biraz güçlenmeye başlayınca özgürlükleri bitiriyor. Ne oldu Avrupa'nın demokrasi anlayışına? Demokrasilerinin yalan olduğu ortaya çıktı.
Başörtülü olunca izin vermiyor, baş açık olunca izin veriyor. Başörtülü olunca kimliği, dini, inancı belli oluyor. Başörtüsüz olduğu zaman da belli oluyor. O zaman biz de onu kabul etmiyoruz diyelim. Yani mesela sen başörtülü olunca işte Müslüman kimliği belli oluyor. O yüzden kabul etmiyorum diyorsan, o zaman ben de senin başörtüsüz hakimini, savcımı, savcını kabul etmiyorum. Onun da fikri, zikri, dini, imanı ortada. O zaman o da taraf tutabilir. Yani sen başörtülü için düşündüğün şey aynısı başörtüsüz için de geçerli. Bundan dolayı e, yani başörtüyü reddedemezsin. Başörtüsüzler için aynı şey geçerli çünkü. O zaman geriye ne kalıyor? Geriye şu kalıyor. İslam'ın gelişmesinden korkuyorlar. Yani bu şekilde bunlar çoğalır. Biz engeller koyalım ki millet başını örtmeye çekinsin. Hakim olamam, savcı olamam, doktor olamam, mühendis olamam, görev alamam, çalışamam, çalıştırmazlar, baskıya. Böyle bir atmosfer meydana getiriyor. Böylece yeni genç kızlar başını örtmeye korksun. Örtünmeyi düşünenler korksun. Bu alçaklık. Bu insanları korkutmak. Ha şimdi biz Almanya'ya niye e, kızalım ki? Kendi memleketimizde bile korku imparatorluğu meydana getirdiler. Burada belki başörtüsü sorunu halloldu ama şimdi mesela bir cemaate git, gitmeyi e, tehlikeli hale getirdiler. İnsanlar bir cemaate gitmeye korkar hale geldi. Aman şöyle olur, aman böyle olur, aman işten atılır ya da iş, iş vermezler falan. Ya da soruşturma olur, mahkemelik olur, hatta hapse atarlar vesaire. Böyle sürekli bir korku. Yani tüm devletler insanları korkutuyor. Tüm devletlerin siyaseti korkutma üzerine kurulmuş yani. Halkını korkutuyor. Hani hakimiyet milletindi?